Değerli izleyenler, koronavirüs kapsamında alınan yeni tedbirleri Profesör Doktor Oktay Şevket Mahmutgil bize ifade edecek. Buyurun profesör.
Evet, iç sayılmayan haftanın günlerinde saat 10 ila 20 arası dışında sokakta yer alma imkanı yok.
Yani evet, akşam 8'den sabah 10'a kadar sokağa çıkmak yasak.
Hayır, bakın daha anlaşılır ifade edeyim. Hafta sonu olan günlerde saat 10'dan 20'ye kadar dışarının içinde, kalan zamanda da içerinin içindeyiz.
Ne?
Allah Allah efendim, daha basit anlatayım pekala. Bakın.
Uyandınız. Saat sabah 10. Okey, o cepte. Dışarı çıktınız. Okey. Ye iç eğil, ha okey. Tamam, takılma falan filan.
Baba hiçbir şey anlamadım ben. Var mı anlayan?
Ben o filmi izlemedim, ben de anlamadım.
Ben de bir şekilde çıkmayacağımızı anladım sadece.
Anlanmayacak bir şey yok işte be. Akşam ezanı okup İmam Allah Ekber dedi mi? Herkes evinde olacak işte, Allah Allah. Sokakta zaten o saatten sonra itler şeytanlar gezer. Siz mal mısınız biraz? Şimdi mesela